Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu hesap tanıtımı. Bugün arkadaşlar R F G Karadayı. Evet arkadaşlar, hesabına elmas harcama da çektiğimiz kardeşimizin hesabındayız. Daha önce de tanıtımını yapmıştık. Hesabımız Türkiye'nin en yüksek levelli hesaplarından bir tanesi arkadaşlar. doksan iki level ve iki yüz K'ya yakın like'ı var. Full artı full bir hesap arkadaşlar. Son zamanlarda da çok etkinlik aldı. Hesap iyice doldu. Bugün sizlerle beraber bu hesabı detaylı bir şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncesinden sizlere ufak bir çekilişten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Sizlere arkadaşlar biliyorsunuz ki bir kayıttan bahsetmiştim. Yani hesap nokta com nokta tr arkadaşlar, bıraktığım kayıttan kayıt olmanız gerekiyordu. Kaydı bir türlü tamamlayamadık. O yüzden ben de bir çekiliş yapmaya karar verdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yaklaşık bir on kişiye haftalık üyelik vereceğim arkadaşlar. Bu çekilişin sonuçlarını da bir hafta sonra açıklayacağım. Çekilişe katılmak için, haftalık üyelik kazanmak için, çekilişimize katılmak için arkadaşlar bu vi-, bu videonun açıklamalar kısmına ve videonun arkadaşlar yorumlarında da yine sabitleyeceğim linkten, hesap nokta com nokta tr linkten, ama arkadaşlar internet üzerinden değil, benim bıraktığım kayıt linki üzerinden arkadaşlar, yani yorumlardaki ve açıklamalardaki linkten sadece ücretsiz bir şekilde kayıt olacaksınız. Bir de kanalımıza arkadaşlar abone olacaksınız. Bu iki şartı yaparsanız çekilişimize katılmış olacaksınız. Çekiliş sonuçları ve bir de arkadaşlar unutmadan bunu da söyleyeyim. Videoya arkadaşlar katılıyorum yazıp hesap I D'nizde bırakın. Yani oyuncu I D'nizde bırakın. Neden? Çünkü çekilişimizi kazandığınızda I D üzerinden sizlere elmas ödüllerinizi atacağız arkadaşlar. Evet. Kayıt ol, abone ol ve katılıyorum yaz. Bu kadar basit çekilişimize katılmak. Şimdi bu hesabı inceleyelim arkadaşlar. Şimdi şöyle gelelim. Şimdi arkadaşlar hesabımız doksan iki level ve gördüğünüz gibi yüz doksan iki K bir like'ı var arkadaşlar. Şöyle bir baktığımız zaman boya pestlere bakalım arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi sapsarı. Bir tane sadece beyaz görüyorum burada elit paslardan. Onun dışında burası böyle komple sapsarı arkadaşlar. Şöyle bir kaydırmak istiyorum. Özel kostümlerine, eşyalarına da bakmak istiyorum. Şöyle baktığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi profili de bu şekilde çok güzel. Like ve arkadaşlar seviye olarak hesap on numara beş yıldız. Şimdi buradan çıkalım ve gelelim nereye arkadaşlar? Bu sefer de biraz kasadan giriş yapalım. Şöyle bir kasadan giriş yapalım. Burada boydan kostümlere geldiğimizde arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi kanunsuzların bütün rengi ve neon kanunsuz da mevcut arkadaşlar. Yine Lacoste, Papel vesaire de mevcut. Burası yine çok dolu. Şöyle saçlara gelelim. Saçlarda yine yıldızladığı saçları görüyoruz bu şekilde. Toplamda beş yüz dokuz tane saçımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça dolu. Yani full artı full diyebilirim arkadaşlar. Şöyle bakın, özel etkinliklere gelen, e, saçlar da alınmış. Onun dışında B T S'ler vesaire, işte yine elit paslar vesaire vesaire dediğimizde burada yine yedi artı üçler de gözüme çarpıyor arkadaşlar. Yani hesap yedi artı üçlerden de geçilmiyor. Şimdi arkadaşlar hesaba bir de genel olarak baktığımızda beş yüz dokuz saç, sekiz yüz altmış iki üst, altı yüz kırk iki tane de alt var arkadaşlar. Bir de sizlere şunun detayını vermek istiyorum. Burada yüz dokuz tane de açılmamış kostümümüz var. Yani hesap arkadaşlar neredeyse bine yakın bir üst var arkadaşlar bu hesapta. Hesap full artı full. Bunu buradan görebiliyoruz. Çıkış yaptık yanlışlıkla. Şöyle gelelim tekrardan incelemeye başlayalım. Biraz hızlı gideceğim arkadaşlar. Kimisi hızlı incelememi istiyor, kimisi de yavaş izlememi istiyor. Bence tam ortası olsun. Şimdi şöyle gelelim arkadaşlar. Bunlar da yüz maskeleri. Gördüğünüz gibi burada Kanlı Ay Atölyesi, Joker. Yine burada tavşancıklar falan gözümüze çarpıyor. Önemli kostümler. Yine bakın arkadaşlar burada Naruto'lar vesaire de alınmış. Hem Sasuke hem Naruto vesaire. Ya ben sürekli farklı tuşlara basıyorum. Geri çıkıyorum. Bir şeyler yapıyorum bugün. Elim biraz bugün yerinde durmuyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yedi artı üç tavşancıklar, yine özel kostümler, alevli tavşancıklar vesaire. Yine bunlar da var arkadaşlar. Hesabımızda yok yok diyebilirim arkadaşlar. İşte yine bakın burada Joker var. Efsane palyaço kostümü. Evet, burası da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi özel kostümleri şöyle sizlere göstereyim. Özel başlıklar. Yine aynı şekilde beş artı ikileri de yine tavşancıkların bütün renkleri ve Zombi Samuray da yine set olarak mevcutmuş arkadaşlar burada. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Burası bu şekilde. Bu, bu maskeler böyle yüz göz maskesi arkadaşlar. Burada çok önemli değil ama yine burada da yüz on bir tane de böyle yüz maskesi var arkadaşlar. Yine üstlere geldiğimizde çok güzel üstler mevcut arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi şöyle yine burada özel üstler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine tabii ki hayalet atölyesi vesaire. Yine beyaz kazak, siyah kazak vesaire de var. Şöyle aşağı doğru geldiğimde yine buradan da arkadaşlar yani görüyorsunuz ki hesapta yine pumalar, işte aa, şey de var. İkinci sarı vücut da var. Sarı vücudun çakması diye nitelendirdiğimiz ama yine o da özel bir kostüm. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kostümlerden geçilmiyor. Toplamda sekiz yüz altmış iki tane üst, B T S'ler vesaire derken burası yine çok dolu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Üstlerimiz bu şekilde dediğimiz gibi arkadaşlar şöyle detaylı baktığımızda da üstlerden de arkadaşlar en önemlileri var. yedi artı üçler, özel etkinlikler vesaire hepsi mevcut arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gelelim. Şöyle bir sonuna bak bakayım arkadaşlar. Bazı üstleri merak ediyorum. Onlar da var mı diye. Yani hemen hemen merak ettiğim bütün üstler var arkadaşlar. Yani yok yok diyebilirim hesapta. Evet, gördüğünüz gibi formalar vesaire de yine hepsi mevcut arkadaşlar. Pantolonlara geldiğimizde arkadaşlar sarı melek, yine puma var. Yine bu beyaz caz pantolonu, yeşil melek yine mevcut. Beyaz melek, kırmızı, mavi melek. Melek pantolonların tamamı var arkadaşlar. Bakın yine bu özel pantolonlar da vesaire de var.
Ne pantolon bakımında da işte Naruto'lar vesaire vesaire derken yani böyle bir hesapta da bütün pantolonun olmasına da şaşırmadım açıkçası. Özel ve güzel olan bütün pantolonlar var arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim. Şimdi ayakkabılara gelelim. Ayakkabılara geldiğimizde bu ayakkabıları işaretlemiş, yıldızlamış yani arkadaşlar. Ayakkabılarda bu şekilde toplamda beş yüz seksen dokuz tane ayakkabı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İnternetimiz de biraz yavaş, biraz geç açılıyor sayfalar arkadaşlar. O bakımdan da biraz sıkıntı yaşıyorum şu anda. Neyse, bu şekilde göstermiş de oluyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar paketlere geldiğimizde burada açılmamış yüz sekiz tane kostüm paketi var arkadaşlar. Yani birçoğu da güzel yani. Kostüm paketleri de yine arkadaşlar ileride açabilecek kostüm paketleri biriktiriyor. Bakalım sayı kaç yapacak, rekor mu kırmak istiyor, artık amacı ne bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. Ama burada gerçekten güzel kostümler görüyorum yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kostümler de bu şekilde yine paket halinde açılmayı bekliyor. Evet, buradan çıkışımızı yapalım ve gelelim ifadelere. Evet arkadaşlar, ifadelere geldiğimizde burada toplamda yüz seksen dokuz tane ifade görüyorum. Çok önemli bir sayı arkadaşlar. Yani buradan da hesabın doluluğunu görebiliyoruz. Tabii ki bayrak, kalp, takım dansları vesaire, özel ifadeler, E B O ifadeleri hepsi mevcut arkadaşlar. Onlar, onlar standart böyle bir hesapta olur arkadaşlar. Evet, şimdi baktık böyle, burası bu şekilde. Şimdi bakalım şöyle geliş animasyonlarına. Yine geliş animasyonu da arkadaşlar on iki tane mevcut. Yine burası da gayet dolu. Yine arkadaşlar özel kostüm değiştiren animasyonlar. Bakın burada arkadaşlar altı tane varmış. Ve yine arkadaşlar Gababunta ifadesini de almış. Burada arkadaşlar Naruto ile beraber gelen süper ifade. Evet, şimdi pozları geçelim. Yetenek görünümünü geçelim ve koleksiyona gelelim. Sırt çantası burada iki yüz yirmi dört tane sırt çantası arkadaşlar. Yine burada da özel ve güzel olan bütün sırt çantaları var arkadaşlar. Yani hiç buradan da yine çok da böyle detaylı da bakmamıza bile gerek yok. Tahmin bile edersiniz yani. Yine loot sandıklarına geldiğimiz arkadaşlar yüz altmış yedi tane de yine burada loot sandığımız var arkadaşlar. Yine burası da gayet dolu ve gayet başarılı. Yine arkadaşlar buraya gelelim. Bunlar neymiş bakalım. Paraşütler. Ulan bu nasıl paraşütmüş? Bu ne zaman geldi ya? Bak ben bunu ilk defa görüyorum. Etkinliğin bir tanesinde görmüştüm ama güzel paraşütlermiş bunlar hepsi. Evet, paraşütler de yüz otuz bir tane. Yine uçan motor arkadaşlar. Burada yedi tane de uçan motor. Ve arkadaşlar geliyoruz nereye? Kaykaylara. Kaykaylara geldiğimiz arkadaşlar yani sörf tahtasına, gök tahtası da bu şekilde toplamda yüz doksan üç tane var. Hemen şöyle araçlara gelelim. Spor araba otuz iki tane arkadaşlar. McLaren'lar olsun. Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi Lamborghini'ler vesaire. Yine burası da gayet dolu. Yine arkadaşlar buraya geldiğimizde otuz sekiz tane de motosikletimiz varmış. Yine canavar kamyon burada yirmi bir tane. Burası da iyi. Yine cipler burada yirmi beş tane. Yine kamyonet de var burada arkadaşlar. Toplamda on altı tane. Yine suda giden araçtan arkadaşlar. Bu iki kişilik araçta yine bu şekilde. Ve yine düldül de arkadaşlar dokuz tane.
Ve son olarak profile gelelim. Profile geldiğimizde de arkadaşlar pinler yirmi dokuz tane, avatar ve bayraklar ise üç yüz doksan beşe beş yüz on dört tane de bu şekilde burası. Evet, burası da yine gayet dolu ve gayet başarılı. Evet arkadaşlar, şimdi buradan çıkışımızı yapıyoruz ve geliyoruz nereye arkadaşlar? Önemli bir bölüm olan silahlara. Ama öncesinde ben şu laboratuvara da bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım hiber kitaplar ne durumda? Evet arkadaşlar, hiber kitapların gördüğünüz gibi tamamı açık. İşte bir tanesi full, diğerleri beş, altı, dört, üç şeklinde arkadaşlar. Burası yine bu şekilde. Gece yarısı kitabı da arkadaşlar yine son gelen kitaplardan. Buradan da yine birçoğu alınmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten bunların birçoğunu da biz aldık videolarda. Yani arkadaşlar burası da yine daha kitap gelmedi ama burası da yine alınmaya başlanmış önemli eşyaları. Buradan çıkalım ve gelelim efsanevi kostümlere. Efsanevi kostümlere geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece iki tanesi kapalı. Onun dışında arkadaşlar tamamı açık. Yine burada bu şekilde. Şimdi gelelim silahlara. Silahlara geldiğimizde ilk başta bir Evo silahlarından bakalım arkadaşlar. Evo silahlarına geldiğimizde arkadaşlar A K full, yine Scar full. Yani burası komple full arkadaşlar. Hiç bakmaya gerek yok. Sadece parafal arkadaşlar beş seviye. Diğerlerinin tamamı full arkadaşlar. Burası yine çok dolu. Şimdi hemen gelelim nereye? Cephaneliğe. Cephaneliğe gelelim arkadaşlar. Şimdi buradan galeriden bakacağız da arkadaşlar artık galeriden de bakmaya başlayacağız ama öncesinde şöyle bir silahlara bir genel olarak bakmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle on sekiz tane gördüğünüz gibi M dört A birimiz var. Yine A K yirmi iki tane. Yine arkadaşlar M on dörtler bu şekilde. Yine Scar'lar böyle. Grozalar yine on üç tane. FAMAS'a geldiğimizde yirmi iki tane FAMAS. Yine son gelen Hiber de alınmış. Yine X M sekizler bu şekilde on iki tane. Yine A doksan dörtler bu şekilde. Yine plazmalar bu şekilde. A U K'a geldiğimizde on üç tane A U K var. Yine parafallar burada on altı tane. Yine dokuz tane yalı çapkını var. G otuz altıda yine, G otuz altıda yine yedi tane. Şöyle nişancı tüfeklerine gelelim arkadaşlar. on dört tane S K S, yine yedi tane C V D, yine A H K K on iki tane ve A C seksende dokuz tane var. Makinalı tüfeklere geldiğimizde on iki tane M iki yüz kırk dokuz deseni, M altmış yine burada on bir tane, yine Kort'ta üç tane var. Hafif makinalara geldiğimizde yedi artı üç bir U M P var. Yine full bir Evo var. Onun dışında da güzel U M P'ler mevcut arkadaşlar burada. Evet, şöyle gelelim M P beşe. M P beşe geldiğimizde yine arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel M P beşler var burada. Burada yine arkadaşlar ceviz kıran vesaire toplamda yirmi üç tane. Yine V S S'ler bu şekilde. M P kırka geldiğimizde full iki Evo var. Onun dışında yine sarı M P kırk vesaire de mevcut. P doksan yine yedi artı üç atölye var. Yine onun dışında da güzel P doksanlar var.
Evet, yine bu silah bu şekilde, bunu geçelim. Bu çok önemli değil. Thompson yine burada on iki tane mevcut arkadaşlar. Yine Vektör'de sekiz tane, yine Makon'da on iki tane, yine Bizon'da burada dört tane mevcut. Evet arkadaşlar, şimdi videoya burada bir kısa ara vermek istiyorum. Sizlere hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Sonra kaldığımız yerden videomuza devam edeceğiz. Free Fire'da elmas yüklemelerinizi hesap nokta com nokta tr üzerinden indirimli ve güvenli bir şekilde yapabilirsiniz. Ayrıca P U B G Mobile ve diğer oyunların da tüm içeriklerini burada bulabilirsiniz. Aradığınız her şey hesap nokta com nokta tr'de. Elmas fiyatlarına gelecek olursak Free Fire'da üç tane yükleme bölümümüz var. E-Pin, Global ve Türkiye olarak. Free Fire'da Boya Pass, haftalık üyelik, aylık üyelik ve yüz elmastan başlayarak toplamda yirmi iki bin elmasa kadar elmas yüklemesi yapabiliyorsunuz. Ve I D üzerinden de yükleme kolaylığı sağlıyor bizlere hesap nokta com nokta tr. Ayrıca bakiye yüklemede de yine çok avantajlı yükleme seçeneklerimizle bizlere yardımcı oluyor hesap nokta com nokta tr. Buradan da avantajlı yüklemelerinizi yapabilirsiniz. Ve ayrıca çekilişler bölümüne gidip burada Free Fire ve diğer oyunların çekilişlerine de katılabilirsiniz. Ekstra burada çekilişlerde oluyor devamlı. Evet, hesap nokta com nokta tr indirim ve güvenin adresi. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden pompalarla devam ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi köpekçik dahil arkadaşlar çok güzel bin on dörtler var. iki tane de Evo var. Yine arkadaşlar şöyle geldiğimizde Spas desenimiz on yedi tane mevcut. Yine M bin sekiz yüz seksen yedi burada on tane. Yine Mag yedi on bir tane var. Yine Şarj Bozan altı tane. Yine Dragon altı tane. Yine burası da bu şekilde. Şöyle keskin nişancılara geldiğimizde A V M desenimiz on üç tane var arkadaşlar. Burası yine gayet dolu ve başarılı. Yine Kar doksan sekiz sekiz tane, M seksen iki B T altı tane, M yirmi dört altı tane, yine Şifacı'da böyle iki tane ve V S K'da arkadaşlar burada iki tane var yeni silahtan. Tabancalara gelelim. Yine Deagle burada sekiz tane var arkadaşlar. N G on sekiz burada güzel desenleri var. Ve arkadaşlar yine Mini Uzi'de sekiz tane, tabancalar da bu şekilde. Şimdi gelelim yakına. Yakına geldiğimizde kırk tane tavamız varmış arkadaşlar. Oldukça önemli bir sayı bence. Yine palalara geldiğimizde çok güzel pala. Şu balta deseni ne güzelmiş ya. Vallahi bazı eşyaları da yeni yeni görüyorum. Hoşuma gidiyor. Evet, kırk iki tane. Yine beyzbol sopası burada kırk bir tane var arkadaşlar. Yine katana burada otuz tane. Yine tırpan desenimiz de burada yirmi altı tane var ve F bıçağı da on bir tane mevcut. Ve gelelim yumruğa. Yumruğa geldiğimizde hiç de azımsanmayacak bir sayı arkadaşlar. on iki tane yumruk desenimiz var. El bombalarına gelelim. Burası da yine önemli. yüz sekiz tane burada el bombası görüyorum arkadaşlar. Gayet dolu, gayet başarılı. Ve arkadaşlar duvara da geldiğimizde burada yüz üç tane de yine duvarımız var. Burası da gayet iyi. Diğerlerine geldiğimizde M yetmiş dokuz bu şekilde. Burası çok da önemli değil. Şimdi bir de galeriden bütün olarak bakmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle tüm olarak baktığımızda burada önemli eşyaların tamamını görebiliyoruz. Burada da artık bazı artık hesap tanıtımlarında buraya da bakacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası da çok dolu ve çok başarılı arkadaşlar. Evet, bu şekilde işte kadim dediğimizde, mistik, mitik, mitik dediğimizde, destansı dediğimizde arkadaşlar, nadir dediğimizde yine bu şekilde, sıra dışı yine bu şekilde hesabımız dop dolu arkadaşlar. Şimdi, şimdi buradan da çıkışımızı yapalım ve son olarak karaktere gelelim arkadaşlar. Burada karakterler üzerinden de bir kombinlere bakalım ve karakterlere bakıp videomuzu sonlandıralım. Karakterlerimizin tamamı açık arkadaşlar. Şöyle bir kombinlere baktığımızda işte kız kombini, erkek kombinlerine baktığımız zaman buradan da yine hesapla alakalı az çok fikir yürütebiliyoruz arkadaşlar.
I have a vision. We did.
İstediğimiz kombini rahatlıkla yapabilirsiniz.
That's easy.
I know.
İster kız ister erkek kombini arkadaşlar.
Life duty always comes from music.
Hesap her kombine uygun. Bunu da buradan rahatlıkla görebiliyoruz.
I am a
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birbirinden güzel kombinler yapılabiliyor arkadaşlar.
You have
Hem kız hem erkek olarak.
another beat.
Evet arkadaşlar, hemen buradan da çıkışımızı yapalım. Şöyle enteresan da bir tane kombinimiz oldu. Bunu da biraz düzenleyelim değil mi? Ama bence bu kalsın arkadaşlar. Ee, şöyle bir üste gelelim. Üste ne gider? Üste bu olsun arkadaşlar. Altıda güzel bir pantolon. Mesela sarı melek olur. Tamam, altıda gelelim ayakkabıya da bir tane ayakkabı uyduralım. Şöyle bir ayakkabı ne gider buna? Tamam, terliklerden bir tanesi gider sanki ya. Tamam. Evet, şu şekilde bir kombinimiz olsun. Ha, kombin de fena olmadı. Bence güzel bir kombin yaptık arkadaşlar. Evet, fena değil. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hesap tanıtımı veya hesabınızda elmas varsa elmas harcamalar için bana yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hesabınızda güzel videolar çekebiliriz. Ve son olarak arkadaşlar, devam eden çekilişimize de katılmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.